Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Hep söylüyoruz, testosteron erkeklerde azalıyor, spermler azalıyor, sıkıntıdayız, problemlerimiz giderek büyüyor. Son zamanlarda bu azalma giderek artıyor diye. Yeni bir çalışma yayınlandı. Henüz daha bu ayın başında, yani Ağustos'un başında, 2025 Ağustos'un başında ve çok ciddi bir veri elde ettiler. 1971'den 2024'e kadar bütün çalışmalar tarandı. Yaklaşık 1 milyon küsur erkek 1256 makalede tarandı. Neye bakıldı? 1970'lerden 2024'e kadar testosteron, LH, FSH, seks hormonu bağlayan globulin ve vücut kitle indeksimi değişimi ne oldu diye buna bakıldı. Tabii hep diyorum, tek başına testosteron bakmanın bir anlamı yok. Siz de herhangi bir yere giderseniz ben sadece testosteronuma baktıracağım derseniz doğru olmaz. Bunu defalarca anlattık. Bir sistem var ve bu sistemdeki bütün hormonlara tek tek bakmak lazım. Nihai ürün testosteron olabilir ama bunu salgılatan bir LH hormonu, testosteronun dönüştüğü, özellikle yağ dokusunda dönüştüğü bir östrojen var. Buna da bakmak lazım. Sperm ürettiren hormon FSH ve sperm değerlerine bakmak lazım. Yani bir erkeğin check-up'tan, hormonsal olarak check-up'tan geçmesi için bunların hepsine bakması gerekiyor. Şimdi teker teker bakalım. Bunu zaten biliyoruz. Body Mass Index, yani şişmanlık indeksi diyelim. Bu şişmanlık indeksi giderek artıyor. Bunu zaten biliyoruz. Etrafımızdan da görüyoruz. Bunda bir sıkıntımız yok. Testosteron değeri şimdi 10 ile 35 arası buradaki nanomolde. Biz daha çok nanogram bölü desilitre kullanıyoruz Türkiye'de. 660'mış bakın 1970'te ortalama. 430'lara kadar geriledi. Evet, bunun alt sınırı 250 ve altında şikayetler ortaya çıkar. 300 olsun pek istemiyoruz. 300-350 üzeri olsun diyoruz. Neredeyse alt sınıra doğru yaklaştı ve %50 oranında 1970'ten bu yana, çok da uzun bir süre değil, 1970'ten bu yana yaklaşık 50 yıl geçmiş. Bu süre zarfında erkeklerin testosteronunda %50 azalma var. Peki bu azalma yaş olarak değişiyor mu? Yani bu azalma sadece gençlerde mi, yaşlarda mı? Hayır. Bakın bütün yaş grubunda aynı oranda azalma var. Yani 70 yaşında zaten azalıyor. Onlar da daha da azalıyor. 18 yaşında da azalıyor. Dolayısıyla artık bu yaş bağımlı değil. Biz eskiden şöyle derdik: 40 yaşından sonra mutlaka testosteron. Hayır, 18 yaşından sonra, hatta 18'e girmeden bile baz testosteronunuza bakıp belli aralıklarla artık rutin yılda bir check-up yapıyorsanız mutlaka testosteron, FSH, LH, östrojen değerlerine bakılması gerekiyor.
Bakın LH değeri, yani testosteronu salgılayan hormonun değeri de giderek azalıyor. Demek ki bu sorun aslında sadece testislerden kaynaklanmıyor. Hipofiz beziyle, yani hipotalamus hipofiz aksı, beynimizden salgılanan LH hormonu da azalıyor. Dolayısıyla bu da bakın 5,5-6'lardan yaklaşık 4,5-4,8'lere kadar gerilemiş. Bunda da ciddi oranda %50'lerde bir düşüş var. Bu da testosteron anlatıyor. Sperm ürettiren hormona bakıyorsunuz, FSH, bu sabit. Bu sabit ama sperm miktarı azalıyor. Bunun sebebi de tabii çevresel etkiler. Bununla ilgili de çok yeni yayınlanan, 2023'te yayınlanan bir çalışma var. Bunun bir eski versiyonunu ben anlatmıştım, spermlerimiz azalıyor diye. Bu yeni versiyon. Bütün dünyadaki çalışmaları içeren bir versiyon. Burada bakın 1973 yılında mililitrede 101 milyon olan sperm sayısı şu anda mililitrede 49 milyona kadar geriledi. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle her 10-15 senede bir yayınladığı kılavuzu var. Orada spermin normal parametreleri var. Bakın çocuk sahibi olabilmek için minimum değer 20 milyonken mililitrede 1970'lerde 80'lerde şu anda bu değeri 15-16 milyona kadar çektiler. Yani ciddi oranda spermlerde de azalmamız mevcut. Tabii ne hale geliyoruz? İşte giderek artık erkeklik vücut karakterini kaybederken aynı zamanda erkek tarzı düşünceyi de kaybetmeye başlıyoruz. Depresyonlar artıyor, kas güçsüzlükler oluyor, memeler büyüyor, libido dediğimiz yani cinsel istek azalıyor, ereksiyon problemleri artıyor, karın bölgesindeki yağlar artıyor, karın bölgesindeki yağ arttıkça testosteron daha çok östrojene dönüşüyor, östrojen daha çok testosteronu baskılıyor, daha çok yağlanma oluyor, atletik performansımız azalıyor. Kemik kayıpları başlıyor, yaş ilerledikçe daha çok kemik kırıkları, kendiliğinden kemik kırıkları gözükmeye başlıyor. Yani açıkçası şu halden bu hale %50 oranında şu anda dönmüş durumdayız. Gelecekte daha da mı kötü olacak onu göreceğiz. Ama bu hani buradaki sebep ne diye sorulursa çok fazla faktör var. Beslenmeden tutun da yediklerimizden tutun da çevresel faktörlere kadar, hayatın kolaylaşmasına kadar çok fazla faktörler var. Hareketimiz azaldı, egzersizimiz azaldı, kas kuvvetimizi daha az kullanıyoruz, beynimizi daha fazla kullanıyoruz ama tezat bir durum, beynimizi daha fazla kullanıyoruz ama testosteronumuz düşük, konsantre olmakta zorlanıyoruz, fokuslanmakta zorlanıyoruz. Bir sürü problem var.
Onun için bu video çekmemdeki amaç, asıl amaç şuydu. 18 yaşında da olsanız, 30'da olsanız, 40'da olsanız düzenli olarak lütfen hormonlarınızı kontrol edin. Hele ki bu pandemi zamanında Covid-19 geçiren hastaların testosteron değerlerinde de ciddi düşmeler tespit edildi. Bir de araya o girdi. Yani zaten bir ciddi oranda bir azalma vardı. Araya o girince daha da azalmalar olabilir. Özellikle dediğim gibi pandemi döneminde Covid-19 geçirenlerin çok hızlı bir şekilde bu testosteron değerlerine bakılması gerekiyor. Teşekkür ederim.